Şunu yapmış bakın. Ama iyi izleyin bunu, tamam mı? Ne diyor? Sürekli chatte aktif olanlar.
Be cool like you, wobbling around in your high heel shoes. I'm clumsy, made friends with the floor. Two for one, you know a bitch by four, and two left feet, you know I always rock. First thing a girl did was a bop. I'm the whole damn cake and the cherry on top. Shook up the bottom, made a good girl pop. You ain't even here to party. Ken in the club tryna pipe a Barbie. I don't wanna go, go, go with the flow back then until I touch my toes. I don't wanna <gasps> row, row, row the boat. Wrist full of rocks and I hope I, they hope I. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss. I'm a
Sesi çok mu yüksek ya? <laughs> Ama çok iyi yakalamamış mı ya?
Shine like glass, I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a shine like glass, I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a ain't tryna be.
Çok iyi ya. Güzel yapmış.
Geldi. Olta geldi. Geldi. Olta geldi.
Lan bunu kaç defa izledik?
La Tugay.
Lan lan.
Lan.
Deniz Kars'ta ya.
Yapma
Yoksa onu da çağırdım.
Lan oğlum bak G T A
Emice host atmış. Teşekkür ederim. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz.
Lan o.
Lan iyi.
Lan hı.
Kafamız da güzel. Nasıl güzel? O, o kadar güzel ki.
Anlayana da.
Başka?
Yapsana.
Aga be.
Sıçtım lan bir dakika.
Ay bok kokusu.
Lan sıçtım oğlum, bu kadar zor.
<laughs> Gerçekten mi sıçtın?
Ay.
Oy.
Update Power benim yine. Yapsana. Güzel güzel. Bilmiyorum bak, profesyonelliğime aykırı hareketler.
Ay götüm.
Dede gözlerin ferine şimdi ne yapayım ben seni?
Kızım sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun ya? Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun?
Ee,
Şu an şimdi bundan sonra gıçımın Yapıyorum.
Hoş geldiniz hepiniz.
Nasıl?
Yeni gelen kardeşlerim. Yok lan, moralim bozuk değil.
Yok biraz Zor ya.
Sadece böyle durgunum bugün ya. Böyle bir uyanamadım gibi chat ya.
Malum, giren çıkan çok oluyor oraya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni susacağım.
Serkan'ı sikecektim
Elin kanlı çünkü.
Diye lütfen düzgün davranalım.
Sıç.
Bize sonra kökten
Ya sen benim bokumu ye ya.
Run.
A few moments later.
Allahu Ekber.
Bilmiyorum bak profesyonelliğime. Evet, başka neler yapmış? Bu ne efendim? Niko Baba üç T L'lik
Çay getirdim.
Teşekkürler. Niko Baba üç T L'lik donate göndermiş. Abi merhaba, G T A var mı? Varsa söyle, yoksa sikime. iki T L'lik donate göndermiş. İyi yayınlar abi, seni çok seviyorum. G T A var mı? Sevgili kardeşlerim, G T A'mız olacak. Olacak. Tamam mı? Tamam mı?
Vay senin canını sen var ya.
Sikeceğim
Bir de gel sen öpeceğim.
Fırat Sadıç beş T L'lik donate göndermiş. Abi üç gün önce senin arabayı gördüm.
Abi üç Gunman senin arabayı gördüm de aklıma geldi, bugün G T A var mı?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Bir tanem G T A'mız var. Ay o G T A'yı götüme sokun. Gelin göte sokun götüme ya. Göte ya. Ya var dedik. Allah Allah ya. Niko Baba üç
Rica ederim.
Beyefendinin amına koyayım. Hemen kibarlaştı. Pezevenge bak.
Run. A few moments later.
Bunu mu?
Buna kodum seni. Siktim öldü. Peki ben de sana bir şey daha söylemek istiyorum.
Evet.
Bir şey.
Bütün sırrı bozdun ya.
Ee, Can.
He canım.
Bak şimdi. Denize e, gidelim mi?
Yüzmeye mi?
Yok, köpek balığı falan sikerik.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Bak şimdi buradan bir tane şey yapacağım. Chat izle. Bak taktiği gör. Buradan
Hoş geldiniz. Teşekkürler limonlar için.
Herkes grip aldı lan. Güzel oldu demek ki. Bu şarkıyı da amına koyayım.
Rica ederim. Bir saniye.
Hatırlayanlar var mı yani? üç yıl aradan sonra tekrar.
Yani bakıyorum.
Aga be.
Bak çıktı. Bak çıktı, bak çıktı, bak çıktı. Bak çıktı.
Aga be. Yani eski Zulacı'yı dönderdiler geri.
But the main thing is, you bunch of fuckers, despite the provocation from the cavalry, no fighting. Oi!
No fighting. No fucking fighting. No fighting. No fucking fighting! Good. Get the fucking... But the main thing is, you bunch of...
Ya atma işte. Amına.
Bu ne lan? Bu ne?
Ne? Ne ne? Bir dakika ne?
They ask you how you are, you just have to say that you're...
Gece yayın var mı ya demiş.
Nasip de varsa. Ee, bu kadar.
Aynen. Bir iyi satıp geliyorum.
What the fuck?
Bana lan bir tane. Bana bir tane.
Delirttin lan
bana vur, bana. Lan beni delirttin. Lan. Abi Wolf Team oynadı. Bak eğlencem yerine geliyor. Yanlışlıkla basmış lan. Niye adam öyle yargıladı ki?
Sıcak. Salih Amel. Sen misin kardeşim?
Ya atma işte. C S envanter ne durumda cicim? Yaramı niye deştin? Geliyorlar.
E var dendi.
YouTube'daki tayfaya şey çıksın. Tugay Gök Valorant'ta ölmeden oyun bitirdi. Oo. Ortaya vurma bari, amına koydum. Serkan git vur şunu ya. yüz kırk vurmuşum, yüz kırk. on canı var on. Serkan onu. C S envanter ne durumda cicim? Gel bin.
Kendine gel oğlum, giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Doğru söylüyorsun ha. Hepsinin adına.
Ne?
Hemen de ikna oluyorum ya. <laughs> Manolya, İpek,
Hı hı.
Niloya,
Ayşe, Merve.
Her gelen eski sevgili.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Benim arabanın hızına yetişemez bu ya. Bak benim araba çok hızlı. Gel bir.
Two hours later.
Bakalım. Telefon çalıyor.
Merhabalar.
Ananı sik.
Ne oluyor amına koyayım?
Umurumda değil, kusura bakmayın.
Tabi tabi Türk yapma.
Ama elini ayarını sikeyim ya. Büyüğümüzsün, kusura bakma.
Gel bin.
Kendine gel.
Gireyim e, iki bin yirmi iki bin.
Ben direkt gireyim iki bin yirmi bire mi?
Yani e, acısıyla tatlısıyla bir senenin sonuna geldik. Ee, ve bu süre zarfında çok güzel insanlar biriktirdik. İzleyicilerimiz, chat'teki olan arkadaşlar vesaire. Onların desteğiyle e, çok güzel geçti. iki bin yirmi birde de üç ay kaldı. E, oğlum oluyor. Evet.
Hala oluyorum.
iki bin yirmi bir benim için e, çok farklı, çok duygusal geçeceğini düşünüyorum.
Ay, burada gözü doldu. Çok güzel.
Güzel. Arkamdan konuşanlar yüzüme gelip de düet yapalım amına koyduklar. Barış teşekkür ederim.
Bence öyle bir şey var. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım.
Tuğba, teşekkür ederim bir tanem, sağ olun.
Tamam, herkes binsin arabaya.
Cenabet geziyorum arkadaş, şahit olun.
Heh.
Pardon can. Pardon can. Pardon. Yeter lan yeter! Yeter! Masa. Allah. Yok bir şey.
Ya sen ne amına oğlumu?
Bak ben buraya girme taktiğini biliyorum arkadaşlar.
A few moments later.
Tamam, yavaşça bırak. Tamam.
Olmuyor, unut artık Tugay, öyle biri yok.
Arkamdan kon... Ghostçuların içinden geçeceğim.
Götüm.
Adam adam.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ben golsüz oluyorum. Sonra ben golsüz oluyorum anasını satayım. Lan elim bak bak bizon var, bizon bizon. Enes ruhumuz.
Amına koyayım, bu ne küfür arkadaş ya.
Arkadaşlarınız her zaman sizleri çok yakından vurur arkadaşlar. Bunu da unutmayın.
Kırılmış boğazım.
Ghostçuların içinden geçeceğim. En son ayarladığın kız var ya.
He.
Ona çıkma teklif ettim.
Run.
Kaç.
A few moments later.
Ne ölmesi kardeşim?
Ölmesi oğlum.
Bayılmışım amına koyayım.
<laughs> Yeni bir çek. Tesadüf. Belki de bir yeni e, şeylerin açılışı gibi bir şey. yani.
Tamam tamam neyse sür.
Oğlum çay arapatı gibi olmuş ama. Çay verin Nilay Bey. Nilay Bey. Uzun zamandan sonra içtiğim en güzel çaylardan bir tanesi chat.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Oğlum bu kaçıncı bireydi lan?
E, halı saha yaptırmayı düşünüyorum. Şu yan taraflarda da
ee, bir manitayla videolarımı izlerken sen de şu
Ya Tugay bak. Bak yapma. Güzel yüzüne yazık olacak.
Yeni Yeni ayarladım ha?
Güzel yüzüne yazık olacak.
Ne oldu ki?
Bir gün çizeceğim suratımı.
Nilay sen yüzümü çiziyorsun ama.
Ee?
Birileri çok kötü kalbimi çizdi.
Dağcılar için e, tırmanmak şey yapmak.
Çay mı Çay mı istiyorsun?
Sen çay verirsin ama bazıları
Ya of! <laughs> Yapma.
Bir de benden. At yalanını sik.
Ha?
Çay mı istiyorsun?
Çay ver.
Kimin ananı? Namık Kemal.
İstersen sen bugün bu işini bitirdiğinde
Kurumuş boğazını sikeyim yeter artık. Var ya Tuğkan abi bir ara isyan ediyor. Kurumuş boğazını sikeyim de.
Cenabet yazıyorum. Allah rızası. En son ayarladığın kız var ya.
He.
Ona çıkma teklif ediyorum.
Run.
Kaç.
Yavaş git amını dingilini sikerler, yavaş git. Aman aman aman.
Sen benim koç dediğime.
Oğlum sakin olsana, ben hızlı taksiciyim. Ben asla kaza yapmam mal.
A few moments later.
Nice.
Hangi arabalar?
Dur dur dur.
Götüne sokayım mı?
Kestirdim, doğru mu?
Evet.
Mahir abi. Aa.
Aa. Abi. Yosef kendine gel. Kişiyi bıçakladım. Hayır. Ananı çıkayım, ne oluyor? Cuhan.
Yavaş git amını dingilini sikerler, yavaş git.
Kanser yükleniyor. Şu böyle çıldıracağım ha. Anam çıldıracağım ha. Ya uf, ruhum sıkıldı ha. Uf, bayılacağım, havuza atlayıp geleceğim şimdi ha. Vallahi havuza atlayacağım ben gelirim.
A few moments later.
Resmen götüm dondu bilir.
Abdest mi alıyorsun baba? Hey, dergahtır burası hey. Hele bak Allah aşkına bakın, Allah aşkına bakın. Yemin ediyorum. Değil mi bro? Hey. Bu dezenfektedir, dezenfekte hey.
<laughs> Dezenfekte. Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin. Yeter artık. Vallahi yeter. Ama şunu görünce siz sinir olmuyor musunuz anasını satayım? Sürekli davet atıyor bak. Kabul ka Beni vurma, beni vurma, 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 vurma.
Ne oluyor lan? He?
Ee, bunlar ne için toplanık, e, ne için gelik, kim çağırık bunları?
Mahir abin haber salmış.
Sülale-
Bayağıdır, bayağıdır gelmiyordum. Vaziyet alın geliyorum diye.
Anna.
Adam var, adam adam adam.
At, amma nerede?
Yok burada çocuk izliyor ya.
Çok korkuyorum, hayır olmaz.
Üstüne üstüne.
Oğlum mermi niye gitmez? Lan var ya sen ne kadar manyak bir adamsın ya.
Abi drop geliyor. Drop at. Uçak var uçak.
Ne oluyor lan? He?
Bomba atıyor.
On me. Ne oluyor amına koyayım?
Aa, C S oynadığımız dönemler. Sonunu merak ettim. Ha, bir iyi yapmış bir kötü yapmış. Ne oldu yani? Odasını boyadık. Ne bileyim monitörünü kırdık. Bu kadar ya bir değerimiz yok mu? Bir odanın duvarı kadar. Ne bileyim bir odanın boyası kadar. Hayır. Ne bileyim bir gitar kırdıysak. Monitörünü kırdıysak. Yatağı...
Ebelik amı.
Nerede benim şu düldül ya? Gel lan.
İşte geliyor.
Gel, gel, yavaş.
özel
Neredesin? Neredesin? Dağda kaldım, bayırda kaldım. Neredesin?
Elini indir, hareket yapma. Amını ızını s**eyim Amına koydumun çocuğu seni.
Uyarmayacağım. <laughs> De bir kat. Dur, dur, dur.
Ne oluyor amına koyayım?
Dur. Çekil lan.
İyi misin dayı?
No fuck you. Piç kurusu. Şu arada. Pardon, ee, ayağım çarptı.
Adam öldü amına koyayım.
Sen, ne oldu? Başka yok galiba. Daha bir sürü var da. Başka yerden var. Bu neymiş?
A few moments later.
Arkadaşlar.
Buradayken bazen ne yaptığımızı bilmiyoruz. Çözdüm arkadaşlar. Her
Gel lan.
Merhabalar.
Karılarla kızlarla gezeceğim.
Oğlum sen harbi malsın ya.
Lan koçular, Allah sizi kahretmesin. Karşınızdayım. Arkadaşlar bugün elimde görmüş olduğunuz oku Serkan'a sokacağım. Hani siz attınız mı? Bunlar neymiş? Anam biri